Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda çok özel bir K R bir var. Neden çok özel? Çünkü saygıdeğer izleyicilerimizden bir tanesi bana bir replay gönderdi. Fakir Bey. Kendisine buradan teşekkürlerimi sunuyorum. İşte bu yüzden K R bir şu an için, bu video bizim için bu kadar önemli. Ee, yeni haritamızda Northscar'da sol taraftaki, e, merdivenlerin, daha doğrusu bayırın olduğu yere doğru bir geçiş yapacağız. Bu arada Fakir Bey üç yıldızını da takmış tankına. Kendisini de çok tebrik ediyoruz <laughs> aynı zamanda. Hızlı bir çıkışla beraber karşımızda K R bir bize atışını denedi ama vuramadı. Güzel. Şimdi ona doğru bir dönüş yaptık. Altını gösteriyor. İlk atışımızı yaptık. Paletli bir şekilde beş yüz elli beş hasarımızı kendisine yazdık. Teşekkür ediyoruz. Bize bedavadan bir hasar verdiği için. Bolca ağır var. Yani takımın yarısı ağır. Buradan bol bol hasar çıkartabiliriz. Aa, B Z T de geldi. B Z T komutan kupolasını gösteriyor. Komutan kupolasına bir atışımızı yaptık. beş yüz yirmi iki hasar da öyle yaptık. Güzel bir başlangıç. Daha henüz hasar yemeden. iki bin sekiz yüz canımız var. O gözüme çarptı. Komutan kupolasına doğru bir atış daha gerçekleştirdik ama olmadı. Ha, bu arada donanımlardan bahsetmedik. Tahvilli turbomuz, tahvilli yükleyicimiz, Ekayra ikinci seviye stabilizasyonumuz mevcut. Tabii de, tabii ki de azığımız da var. B Z T yetmişin komutan kupolasına doğru tekrar bir atışla beraber bin altı yüz elli hasara ulaştık. Sağ taraftan Canopy'ları görebilir miyiz diye şöyle bir kafa çıkarttığımızda rahat bir atışla Canopy'ları da dört yüz doksan biri vurduk. Fakat <laughs> Fakir Bey <laughs> atışı yedik. K R bire komutan kupolasını gördük. Yukarıdan baktığımız için daha bir, eee, şeydi, netti görüşümüz ama bu sefer olmadı. T yüz on beş tekrardan çıkış yaptı ama o kocaman komutan kupolasıyla birlikte burada oynaması çok zor. Derken zaten altı yüz beş hasarı yedi, iki bin yedi yüz elli hasara ulaştık. Fakir Bey nereden yedik ya diye tekrar tekrar <laughs> bakıyor. Ya da üç yıldızı gösteriyor, bilemiyorum artık. B Z T yetmişin şu anda orada varlığı birazcık problem. Çünkü sekiz yüz vurabilen bir tank orada duruyor olması biraz sıkıntılı.
Kendisini bekliyoruz. Çıkıp atış yapacak mı, yapmayacak mı? Biz ona mı yaparız? Hani çıkıp karşı taraftan hani sağ tarafa da şuraya doğru Canopler'ların olduğu yere doğru bir atış da yapamıyoruz. Çünkü onu yapmak için çıktığımızda hemen karşılığında B Z T'nin de çıkıp bize vurabiliyor olması biraz tehlikeli. Canopler şuradaki, eee, engeli kullanaraktan kenara doğru atış yapmaya çalışıyor ama olmadı. B Z T çıktı. Atışı kaçırdık. B Z T tekrar ikinci mermiyi yükleyene kadar bir atış yapabileceğimizin farkındayız. E beşi bir kontrol ettik. Olmadı. Canopler'ı arka kısmını kaldırdığı için ona çok rahat bir şekilde beş yüz altmış iki hasarı da göndermiş olduk. üç bin üç yüz hasara ulaştık. Şu an çok rahatız. B Z T tekrardan kendisini gösterdi. Komutan kupolasına doğru bir atış daha. beş yüz altmış beş hasarı vermiş olduk. üç bin sekiz yüz hasara ulaştık. Bol bol hit mermi atıyoruz. Fakir Bey, hit merminiz bitecek. Type beş Heavy yan tarafını, ya profesyonel oyuncu olunca böyle atabileceğimiz her noktaya baktık fark ettiyseniz. En sonunda alt kısmına doğru atışlarımızı yaparak bir hasar daha yazdık. Arka taraftan sekiz yüz üç geçti ama Canopler'ı vurup garaja gönderme isteği daha ağır bastı. Ama o atışı da kaçırmış olduk. dört bin dört yüz hasara ulaştık. bin iki yüz yetmişte sektirdik. Bir tane Canopler'dan, bir tane B Z T yetmişten. Oo, çok ince bir atış. Hakikaten çok ince bir atışla B Z T yetmişin de artık neredeyse garaja doğru uğurlayacağız. Oo, Fakir Bey, bu gerçekten R N G sizden yanaydı yani. Hiç kusura bakmayın. Güdümlü gibi gitti o. Derken oradan al, <laughs> oradan verip buradan aldı. Canopler'ı da güzel kaçırdınız. <laughs> Bir tane hit mermimiz kaldı. Bu birazcık problem yaratabilir. K R bir kendisini gösterdi ve garaja gönderdik rakip K R biri. Artık sadece normal mermilerimiz kaldı ve normal mermilerimizin de deliş gücü iki yüz yetmiş üçe iki yüz altmış bir birazcık problem. Ama Canopler'ın arka kısmını gördüğümüz için oraya da güzel bir atışla beraber onu garaja gönderdik derken iki yüz yetmiş dokuz E bölüm sonu canavarı gibi karşımıza geldi. Komutan kupolasını zorladık. Olmadı. Normal merminin olması şu anda büyük problem. Çünkü delemiyoruz. Yani hit mermimiz olsaydı olaylar daha farklı gelişebilirdi. Ama normal merminin olması komutan kupolasını zorlamamız ihtiyacını doğuruyor. iki yüz yetmiş dokuz E bölüm sonu canavarı gibi tekrardan çıktı. Delinmiyor mübarek. Komutan kupolasına bir atış daha. Resmen seken mermileri takip edebiliyoruz.
Bir atış daha kaçırdık. on üç tane mermimiz kaldı. iki yüz yetmiş dokuz E. Tabii iki yüz yetmiş dokuz E'yi aldığı için hani iyi bir oyuncu olduğunu varsayarak konuşuyorum. Ee, hakikaten bölüm sonu canavarı gibi karşımızda durmaya devam ediyor. Bir atış daha yaptık. Vuramadık gene komutan kupolasına. iki yüz yetmiş dokuz E bize doğru geliyor. Kafa atarsak atışını kaçırabilir. Aynen kaçırdı. Bir atış yapabilir miyiz ona? Delmiyordu, delmiyordu. Bir atış daha yaptık. Evet, o da delmedi. Birazcık problem. iki yüz yetmiş dokuz E'den bize bir atış geldi. Komutan kupolasına tekrardan zorlayacağız. Bir atış daha yaptık. Gene delmedi. Canopy'ların öne doğru çıkması gerektiğini düşünüyorum. Yanımızdaki Canopy'ların. Durumlar birazcık problemli. Şu an iki yüz yetmiş dokuz E bölüm sonu canavarı gibi orada bekliyor. Komutan kupolasına bir atış daha yapabilir miyiz? Aslında Canopy'lar hit mermileri yükleyip, gerçi onun da delişi birazcık zayıf ama bir tane atışını yaptı. Kendisini zorbalamaya devam ediyor Canopy'lar. Yan tarafından kendisini gösterdi. Biz de bir atışımızı yaptık. iki yüz yetmiş dokuz E'ye iki yüz yetmiş dokuz E bir anda yarı canını kaybetmiş oldu. İşler sanki değişti. Komutan kupolasına bir atış çok güzel. beş yüz doksan birde öyle. Yukarı doğru rolleyen çok güzel oldu bu atış. Evet, iki yüz yetmiş dokuz E de artık neredeyse beş yüz seksen sekizde yukarı rollese tek atışlık kıvama geldi. Bölüm sonu canavarını geçtik. Bir atış daha yapabilir miyiz? Çok güzel. otuz dokuz canı kaldı. Artık bölüm sonu canavarı olayı bitti. Yani şuradan hızımızı alıp iki yüz yetmiş dokuz E'ye kafa atsak dahi onu garaja gönderebiliriz. Yalnız Grill'in on bir seviyesi orada tehlikeli bir şekilde kafa gösteriyor. Alttan R N G'ye bağlı olaraktan çok güzel deldik. Evet, şimdi on bir seviye Grill. Şöyle altımızı göstererek sektirtmeye çalıştık. Fakir Bey güzel hamle de adam deldi. <laughs> Şöyle ölülere ittirerek karşıya geçmeye çalışıyoruz. Patlayıcı mermimiz yüklü. Ona doğru güzel bir atış. Yalnız tehlikeli. Tehlikeli bir durum. Sektirir mi sektirmez mi? Bir kendini gösterdi, çıkarttı. Paletinde kaldı. İt mermi, teşekkür ediyoruz. Ve son atış. Çarparak. Hadi çarparak ölsün. Çarparak ölsün. Çarparak ölmedi. yirmi canı kaldı.
Son atışı da yaptıktan sonra Grill'in on bir seviyesinde garaja göndermeyi başardık. Şu anda Taşın Ratte Cap'te cap yapmaya çalışıyor. S T iki'de bizden destek bekliyor. Çünkü, ee, problem Taşın Ratte full canlı orada duruyor. Full can değilmiş. Ee, şeyden dolayı göremedik. Full can gibi gördük ama bin sekiz yüz canı kalmış arkadaşın. Üstüne doğru son sürat ilerliyoruz. on bir seviye I S yedi K R bir gerçekten güzel bir tank olmuş. Zaten Fakir Beyler de oynamış. Bir atış gelecek bize doğru, paletimizde kaldı. Çok güzel. Çok güzel. bin sekiz yüz canı var. Taşınratte'nin S T ikiye bir tane atış arayacak mı? Yok, yapmadı. Bize atmayı denedi. Ama S T bir geçti. Biz de arkasına geçmeye çalışıyoruz. Çünkü normal mermimiz kaldı. Arka tarafından bir tane daha atış bulabilecek miyiz? Bulduk. Çarparak da üç yazdık. Bir daha <laughs> son atış doldurabilirsek de son atışı da yapacağız derken S T iki olayı tamamladı. Valla Fakir Bey, elinize kolunuza sağlık. dokuz K'lık bir maç olmuş. Videoyu da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Şimdi hızlıca maç sonu skoruna bakalım. Evet Fakir Beyler, maşallah madalyamızı ve yüksek kalibre madalyamızı aldık. otuz iki tane atışın yirmi dokuzunu tutturup vurmuşuz. on sekizini delmişiz. Burada, e, iki yüz yetmiş dokuz E'nin varlığı burada bize büyük bir problem yarattı. Tabii bununla birlikte neredeyse dört K'da üç bin sekiz yüz ellide sektirmişiz. Tekrardan elinize kolunuza sağlık Fakir Bey. Teşekkür ederiz. Adettendir. Abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda veya canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.